Merhabalar dostlarım, ben Berkserk. Bu videoda sizlere anime hakkında güncel haberler ve çıkan dedikodular hakkında sohbet havasında anlatacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim, ben size hemen başlayayım anlatmaya. Evet arkadaşlar, ilk konu Attack on Titan'la ilgili. Biliyorsunuz Attack on Titan'ın yeni sezonu çıktı, yeni bölümler geldi, birkaç bölümde ilerledi. Biraz linç <laughs> yiyeceğim ama ben Attack on Titan'ı pek beğenmediğim için bir yerden sonra bıraktım. Yani beni çok sarmadı. Ama tabii ki diğer adminimiz olan Caner bu konuyla ilgili birçok video üretti ve her yeni gelen şeyden sonra, seri videosundan sonra, yani bölümden sonra hemen o konuyu hakkında bilinmeyenler vesaireler, işte orada kaçırdığınız şeylerle ilgili direkt video yapıyor. O serimizi kesinlikle takip etmenizi öneriyorum. Yukarıya da bırakırız. Oynatma listesinden de izleyebilirsiniz. Benden işlemezseniz arkadaşlar çok sevinebilirim. <laughs> Geçeyim ikinci konuya arkadaşlar. İkinci konumda Cyberpunk animesi. Biliyorsunuz bu zaten daha önce duyurulmuştu. Ta Cyberpunk çıkmadan önce. Ama işler değişti arkadaşlar. Neden diye sorarsanız Cyberpunk animesi çıktı. Ya pardon, <laughs> Cyberpunk oyunu çıktı. Ama o kadar rezalet çıktı ki, o kadar sıkıntılı çıktı ki yani herkes saldırdı. Bu nasıl oyun, bu nasıl şey ve birçoğunuz da görmüştür. Başka kanallardan, oyun kanallarından da izlemiş olabilirsiniz veya kendiniz de deneyimleyip bunun şeyini görmüş olabilirsiniz. Ben de deneyimledim ve hani evet, evreni çok güzel. Beklediğimiz gibi bir evren ama ne yazık ki çok fazla hatası vardı ve çok fazla eleştirildi. Buraya niye değindim peki? Neden Cyberpunk animesine değindim onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyun çıktıktan sonra Cyberpunk animesi 2022 yılında çıkacağı söylendi. Bunun ben imkansız olduğunu düşünüyorum. Neden? Neden? Çünkü oyun o kadar sıkıntılı ki arkadaşlar, bunun yamasıdır, bunun etkinliğidir, bunun düzeltmesidir. Bence en az 2023'e kadar süreceğini düşünüyorum. 2023'e kadar bununla uğraşırken bir de animeyle uğraşıp da animesini çıkartma işi acayip zor bir iş. Bunu yapabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü yapabilseler de oyunu güzel çıkartabilirler. O yüzden bence ben her ikisinin de yan yana gideceğini düşünmüyorum. Animesinin çıkması olasılığı çok uzak. Ama şöyle bir şey var. Bunu da söyleyeyim bari, bunu da değineyim. Çıkma ihtimali de var. Niye arkadaşlar çıkma ihtimali de var? Şöyle bir şey olabilir. Eğer çok iyi çalışırlarsa, çok iyi bir yapımcı ekip getirirlerse, kodlayıcı ekip getirirlerse, düzeltirlerse animeyi de yaparlar ve 2022 yılında verdikleri söz zamanında anime ile birlikte çıkartıp orada bir etkinlik düzenleyip oyuna yeni kitle getirmeye çalışabilirler. Çünkü daha yeni gelen bir haberde Steam'de %78 oyuncu kitlesini kaybettiği söyleniyor. Düşünün, %78 demek çok büyük bir sayı. Hani neredeyse oyunculuğun çoğu gitmiş artık. Yani oyunu oynayan yok ve oyunu oynayan asıl zaten para getiren ve ismini yayınlayan şey. O yüzden belki böyle bir şey de yapabilirler ve söz verdikleri zaman bunu çıkartabilirler diye düşünüyorum. Peki ben animesine bir değineyim. Ne demişlerdi? Oyun çıkmadan önce animeyi anlatırken ne vaat etmişlerdi? Bunları söyleyeyim. Hemen okuyayım size.
Night City Wire yayını esnasında duyurulan anime, oyun evreninde yer alan asıl şehir olan Night City'de geçecek. Ancak oyunla aynı hikaye işlemek yerine farklı bir hikaye konu alacak ve farklı karakterlere odaklanacak. Teknolojiyle ve beden modifikasyonlarıyla takıntılı olan fütüristik bir şehirde hayatta kalmaya çalışan bir sokak çocuğu hakkında oyundan bağımsız 10 bölümlük bir hikaye anlatılacakmış. Kaybedecek hiçbir şey olmayan bu çocuk Ender Runner olarak, biliyorsunuz oyunda bunlar cyberpunk olarak da bilinen paralı bir kanun kaçağı olarak animede öyle geçecekmiş. Hayatta kalmaya çalışacakmış karakterimiz. CD Projekt Red aynı zamanda bu animeyi oyuna giden bir geçit olarak da değerlendiriyor ve bu şekilde insanların oyunu merak edip bu evrene iyice girmek isteyeceklerini düşünüyor. Evet, bu son okuduğum yer, yani bunları zaten daha önceden planlamışlar yani. Son okuduğum yer ikinci teorime geliyor. Yani oyunu da animeyi de aynı anda çıkartıp bir etkinlikle oyuna kitle çekme muhabbeti. İşte buradan tasarladıklarına göre böyle bir şey yapma ihtimalleri de var arkadaşlar. Ben gene imkansız görüyorum, çok zor görüyorum ama olabilir. Dedikleri şeyi yapabilirler. Sonuçta bunun CD Projekt Red arkadaşlar bayağı büyük bir şey ve bunu yapma ihtimalleri de yok diyemeyiz. Bugüne kadar neler başardılar Witcher serisinde gördük. O yüzden gene de bir olanak verelim, gene de bir iyi bakalım arkadaşlar. Evet, geldik üçüncüye. <laughs> Bunu anlatacağım arkadaşlar ama ben buna çok sinirliyim. Çünkü sevdiğim bir animeydi. Bir geçeyim hemen konuya. Cowboy Bebop'un live action'ı çıkması ve Netflix arkadaşlar. Evet. Yani Netflix bir anime live action'ı deyince aklımıza hep kötü şeyler geliyor. Çünkü bugüne kadar bence güzel bir şey çıkartamadılar live action konusunda. Örnek vermem gerekirse de arkadaşlar Death Note. Yani Death Note live action'ı hatırlarsınız. Çok kötüydü. Hatırlamazsınız, size şöyle bir örnek vereyim. Ana karakterlerden olan birini bile siyahi yapmışlardı. Çok kötüydü. Ya bizim herhangi bir, bu arada söyleyeyim, bir siyahi oyuncuya vesaire bir takıntımız yok. Gayet normal bir şey. Ancak Netflix bunu artık her bölümünde, her filminde, her dizisinde yapıştırıp yapıştırıp oynattığı için çok kötü oluyor. Ve hani bu Japon animesi, yani düşünün, Japon karakterlere ısınıyoruz biz. Japon karakterlerin o yaptığı hareketlere ısınıyoruz ve onun yerine böyle saçma bir şeyin gelmesi kötü olmuştu. Ve bu animede de bir takım ona benzer şeyler var. Ben size anlatacağım. Şimdi ilk çıkan bir dedikoduya geleyim. Ein'in biliyorsunuz o şeyde, animede bir köpek de Ein. Sibirya kurdu olacağı dedikoduları yayınlanmış. Ein'in Sibirya kurdu. Ein'i de anlatayım size. Animede böyle çok değerli bir köpekti arkadaşlar. Böyle silah gibi bir köpek ve paha biçilemez deniyordu o köpek hakkında animede. Öyle diyeyim size. Bunun hakkında Sibirya kurdu olacağı dedikoduları varmış. Yalnız bunu yalanladılar. Ein'in bir korku köpeği olacağı doğrulandı. Videosu da var. Ben izledim arkadaşlar. Bayağı aynısı yani. Bir fark yok. Bu bayağı dedikoduydu yani. Bunu da zaten yok etmiş olmuşlardı. Bu videoyu da koyarım size. Görürsünüz. Bayağı aynısı yani. Farkı yok. İkinci kısım ve benim sinirlenmeye başladığım kısımlardan biri de arkadaşlar. Şöyle bir şey yazmışlar. Yazar Faye'nin kostümünün biraz değiştirileceğini, gerçek bir insanın giyebileceği, tırnak içinde söylüyor, bir kıyafet olmalı söyleyerek belirtmiş. Yani arkadaşlar, Buna neden kızdım? Hemen oraya geleyim. Bakın F erkeksi bir karakterdi arkadaşlar. Biliyorsunuz erkeksi bir karakterdi F'ye. Yani şöyle kadın evet ama hareketleri olsun tavırları olsun erkeksiydi. Ancak karakterimizin seksapalitesi yüksekti. Yani karakterimiz seksiydi. Kadınsa özellikle çok seksiydi. Giyinişi olsun, karakter dizaynı tipi olsun çok seksi bir karakterdi. Ama erkeksi tipliydi ve bu karakteri yansıtıyordu. Bize onu geçiriyordu. Biz de bunu beğenmiştik arkadaşlar. Gidip de burada yok insansı falan. Ya zaten karakter çıplak değil arkadaşlar. Anime boyunca çıplak gezmiyor. Ama böyle bir karar almaları beni çok sinirlendi. Çünkü ben o karaktere giremeyeceğim belki. İnsansı bir sanki çıplak geziyormuş gibi yazmışlar bir de. İnsansı bir kıyafet giyebileceği falan filan demişler. Çok saçma bu arada. Acayip mantıksız buldum. Çok iğrenç buldum. Bir de hatta biliyorsunuz baş karakterimiz Spike'ın şöyle bir sözü vardı. Köpeklerden, çocuklardan ve erkek gibi kadınlardan nefret ettiğini söylüyordu. Oradan da çok sinir bozucu olacak diye düşünüyorum. Bir diğerine geleyim. Diğer beni sinirlendiren konuda karakterler hala sigara içmeye devam etse de live action'da sigara içmeyi o kadar çekici hale getirmeyeceğiz demişler. Bakın bu da çok saçma. Tamam arkadaşlar, birçok dizide filmde ya bu şey klasik şeye girmeyeceğim. Ha izliyoruz biz içiyor muyuz muhabbetine girmeyeceğim. Hadi diyelim öyle olsun. Hadi izleyen kişiler bir de anime olacağı için hadi çocuk kitlesi diyelim, bilmem ne kitlesi diyelim, izleyip şey alacaklar falan. Ama arkadaşlar bence bu çok mantıksız. Neden mantıksız? Şimdi karakterimiz Spike'ın yaşadığı hayat şeylerinden dolayı sigara içtiğini biliyoruz. Sıkıntılarından dolayı, yaşadığı şeylerden dolayı. Yani tamam sürekli olmasın ama biliyoruz biz Netflix'in kısma demek dediği şeyi. Tüm dünyaya satmak istedikleri için büyük ihtimal birkaç bölüm gösterip böyle çok kısa sahneler gösterip daha sonrasında hiç göstermeyecekler ve bu karakteri de yansıtmayacağını düşünüyorum. Ben karakterlerin tam oturmasını isteyen bir kişiyim live action'larda. Bugüne kadar başardıklarını da görmedim. Bazı Japon yapımı live action'lar güzel oluyor. Birkaçını görmüştüm, onlar güzeldi. Ama ben Netflix gibi platformun bunu yapabileceğini düşünmüyorum. Şöyle bir örnek vereyim. Hatırlarsanız Peaky Blinders dizisi milyonlarca sattı ve neredeyse her sahnesinde, yani her bölümün birkaç sahnesinde hep sigara içiyordu. Yani bunu görüyorduk. Bu satma stratejisinden değil arkadaşlar. Şimdi az önce onu söylemiştim ya, onu düzelteyim. Kendimce düzelteyim yani daha doğrusu. Çünkü Peaky Blinders milyonlarca satan dünyanın en çok izlenen dizilerinden biri. Ödül falan da aldı. Ve yani bu dizide bu kadar sigara içme sahnesine rağmen bunlar oluyorsa bence satma stratejisinden değil de daha çok yani ne bileyim kendi Netflix kendi bir strateji oluşturuyor. Onun için yapıyor düşünüyorum. Ve kendi stratejileri içinde ağzına sıçmayı seviyorlar bazı live action'ların, bazı filmlerin, dizilerin. Bu da onlardan biri olacağını gösterdikleri düşüncesi beni sinirlendirdi. <laughs> Neyse tamam, geçeyim devamına. Son haberde yani bunu seri, bu zaten daha önceki bir şeydi Cowboy Bebop'un live action'ı ama güncellenen bir şeyde de şöyle bir şey yazmışlar. Live action Yeni Zelanda çekimlerinde ana karakteri oynayan Chon Jo'nun sette yaralanması ve koronavirüs salgını yüzünden Karantina ilan edilmesiyle yarıda kalmış. Yani son haber de buydu. Cowboy Bebop'u da bundan aldım. O yüzden biraz daha beklemek zorunda kalacağız arkadaşlar, Cowboy Bebop'un live action'ın çıkması için. Geldik diğer bir konuya arkadaşlar. Star Wars Vision anime filmi 2020'de 21'de pardon Disney Plus'ta yayınlanacak. Evet. Ben Star Wars hayran demeyelim de Star Wars'u çok seven, takip eden biri olarak bunu acayip iyi buldum. Çıkmasını da çok bekliyorum. Bu sene içinde çıkacak arkadaşlar. Hemen okuyayım size hatta ne yazmışlar. Star Wars Vision'ın farklı kılan şey Amerikan animasyon stüdyolarının çalışmalarına güvenmeyecek, Japon anime yaratıcıları tarafından yapılacak. İşte bu nokta çok iyi. Direkt hani hep izlediğimiz Amerikan çizgi dizilerinden veya çizgi filmlerinden falan değil de direkt Japon yaratıcılarından, yani tam olarak bir anime olarak çıkacağı söyleniyor. Disney'de yapılan duyuru sadece kısa filmlerin Star Wars evreninin bir kutlaması olacağını belirterek Star Wars Vision hakkında çok az ayrıntı veriyor. Evet, ayrıntı konusunda çok azlar ve çok gaddarlar. Baktım bayağı çok az şeyler buldum. Geneli de zaten hani oranın resmi açıklamaları değil, insanların yazdığı şeylerdi arkadaşlar. Ayrıca stilistik bir başlık kartına da piyasaya sürdüler ve 2021'de Disney Plus antoloji için çıkış tarihini onayladılar. Yani 2021'de çıkacağı onaylandı arkadaşlar. Bu gelsin ya. Vallahi bu sene bize ne bileyim ilaç gibi gelir herhalde 2020'den sonra. Bunların gelmesi, bir sürü şeyler var. Of, bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel olacağına inanıyorum. Yani bayağıdır da böyle Star Wars izlemedik falan. Güzel gelecek. Evet, şimdi geleyim son konumuza, en çok satan 10 mangayı. Yani bunun sıralaması doğru ama doğru da olmaya değişmiş de olabilir. Çünkü ben 2020 bitmeden birkaç hafta önce almıştım. Değişmiş olabilir arkadaşlar. Siz onu yorumlar kısmından düzeltebilirsiniz. Şu öne geçti, bu buraya geçti. Onları siz hemen halledebilirsiniz. Ben hemen okumaya başlayayım. İlk sıramızda Kimetsu no Yaiba var. Yani Demon Slayer. Bu zaten beklenendi arkadaşlar. Bu yılın en iyi, yani 2019 civarında çıktı ama manga olarak bu yılın en çok satan mangalarından biri oldu. Güzeldi yani. Çünkü Demon Slayer animesiyle birlikte çok büyük bir revaç yakaladılar. Güzel de bir konusu var. Güzel de bir hikayesi var. Bunun hakkında da zaten videolarımız var arkadaşlar. Onlara da ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir manga, okumanızı da tavsiye ediyorum. İkinci sırada Kingdom var. Kingdom'u ben çok az ufak eskiden görmüştüm arkadaşlar. Biraz da okuma fırsatım olmuştu. Yushara tarafından yazılan bir tarihi manga serisi. Seri Ocak 2006'dan beri, bu tarihinden beri yayınlanıyor arkadaşlar. Bu senede en çok satanlardan olması bayağı büyük bir bence güzel bir yan çünkü çok eski bir manga olarak bu sene satanların arasında yer alması beni sevindirdi. Üçüncü sırada <laughs> yine gördüm. Allah'ın emri arkadaşlar, One Piece var. Evet, her sene En çok satanlarda yer alan One Piece bu sene de satmış. Gerçekten büyük bir başarı. Yani bir şey diyemiyorsun. Gerçekten büyük bir başarı. Çünkü manga olarak da anime olarak da milyonlarca satması, milyonlarca izletmesi çok büyük bir başarı. Ben bir yerden sonra One Piece'i bıraktım arkadaşlar. Çünkü hayatımın <laughs> birçok bölümünü alıyordu. Yani düşünsene yıllardır izliyorsun ya, bitmiyor ama sonu yok. Mesela Naruto da büyük bir serilerden diyoruz. Ama onu izledim bitti yani. O hani izlendi bitti. Ama One Piece öyle değil. Hala geliyor, hala izletiyor. Hala mangasından bölümler geliyor. Yani o yüzden güzel, kesinlikle başlayabileceğiniz bir şey ama çok uzun zaman aldığı için <laughs> çok önemli, hayatında önemli bir şeyler başarmak isteyen ve önemli şeyleri olan kişiler bence başlamasın şu anlık. Onu daha rahat günlere bıraksın diye diyorum size. Diğeri de Haikyuu arkadaşlar. Spor animesi. Ben çok izlemiyorum spor animelerini. Voleybolla ilgiliymiş. Haikyuu da böyle. Bu sene en çok satanların arasında. Güzel. Jujutsu Kaisen var. Bunun hemen konusunu söyleyeyim. Simi'den anlaşılacağı gibi içerisinde büyü ve büyülerle yapan güzel dövüşler içeriyor. Manga popülarite olarak ortalama bir başlangıç yapmış. Fakat haftalar geçtikçe çizimlerinin kalitesi, hikayesinin gelişip benzer hikayede mangadan sıyrılması ve güzel dövüş sayesinde gittikçe Shonen Jump içinde en popüler mangalardan biri haline gelmiş. Buna da bakabilirsiniz. Ben bu mangaya çok az ufak bir baktım. Sonra yorumlarını çıkarttım. Böyle size gösteriyorum. Fena değil ama fena değil, bakabilirsiniz. Diğeri de The Neverland. Bilim kurgu, psikoloji, gerilim, gizem, shonen türlerinde 2045 yılında geçen bir hikayesi var. Emma ve onun gibi pek çok çocuğun yaşadığı izole bir yetimhanede başlıyor. Buradaki çocuklar anne dedikleri bir bakıcı tarafından sevgi dolu bir şekilde yetiştirilmekte ve uygun aile bulunduğunda ise evlatlık olarak oradan gitmektedirler. Böyle bir konusu varmış. Burada son okuduğum şey direkt bana <laughs> The Queen Gambit dizisini hatırlattı arkadaşlar. O diziye de bakın, çok yeni izledim ben. Acayip iyi bir dizi. Yani böyle satranç matranç özellikleri de var tabii ki ama hikaye bakımından da çok beğendim ben. The Queen Gambit dizisine de bakabilirsiniz. Hemen buradan bir öneri yaptım. Diğerine geçeyim. The Quintet. Bunu çok benziyormuş lan ismi. Evet, bu da böyle bir manga. Bu senin şeyinde hiç okumadım söyleyeyim. Ona siz de bakabilirsiniz. Diğeri de My Hero Academia. Evet, o da çok başarılı çıkan, benim de animesini izlediğim mangasına baktım. Çok başarılı bir yapım. Ona kesinlikle bakabilirsiniz. Böyle shonen tarzı şeyler seviyorsanız bu da en iyilerinden biridir. Öbürü de arkadaşlar son olan da Space Family arkadaşlar. Westlands ve Ostania arasında gerilim giderek kuvvetlendirilmektedir ve iki ülke arasında bir savaşın başlaması an meselesidir. Westlands hükümeti için çalışan efsanevi casus Twilling, barışı korumak adına bilgi toplamak ve toplamakta ve çatışmayı tetikleyecek eylemleri engellemektedir. Bu mangada daha çok casus vesaire mangalarını seviyorsanız çok iyi gelecek, ilaç gibi gelecek. Bu senenin de en çok satanların arasında. Ona da bakın. Diğeri de tabii ki Attack on Titan arkadaşlar. Attack on Titan bitti ancak bu da çok yani neyse ne diyeceğim, <laughs> en başta da belirttiğim gibi Attack on Titan zaten belli arkadaşlar. Bizim videolarımızda bile çok belli. En çok izlenen videolarımız Attack on Titan üzerine olan videolarımız. O manga zaten yani sevenin hayranının en çok sevdiği şey. <laughs> Ben çok dediğim gibi linç yiyeceğim için çok söylemiyorum ama çok beğendiğim bir seri değil. Yani siz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Böyleydi. Bu videoda böyleydi, evet. Bitti. Daha bir şeyimiz kalmadı. Hepsini yemişiz. Yeni konular, yeni muhabbetler çıkarsa gene buradayım arkadaşlar. Gene hepsini toparlarım, yorum haline getiririm, sizlerle paylaşırım. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim serilerimize bakmayı, izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak iki çatlak kesti yolu topu tepe taklak. İkinci round fight club içeri geç yer kap dökülen kana tere bu göze şuna iyi bak. Özünleriniz bu işin akademisyeni beat up olur 79'dan beri değişiyor hip hop. Elleri alayını sömürücüne dik.